Sosyalist hükümetin Fransa'da çalışanların çalışma hayatını sert kararlarla düzenlemeye çalışması ülkeyi karıştırdı. Sosyalist Parti hükümeti vatandaşlarına eylem yapma hakkı da tanımayınca ülke savaş alanına döndü.
Oh, pas par les cheveux, pas par les cheveux. Oh, pas par les cheveux. Oh, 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 le petit coup de pied là, on l'a vu.
Bu gelişmelerin yanı sıra hükümet basının olayla ilgili görsel, video paylaşımını yapacak ağları erişime kapattı. Avrupa basını ise olaylara kör ve sağır. İnsanlar yaşananları sosyal medya uygulamalarıyla dünyaya duyuruyor. Gösteriler sırasında çekilen bu fotoğraf Avrupa'daki sözde basın özgürlüğünü kanıtlar nitelikte. Fransa polisi olayları görüntüleyen gazeteci gruba müdahale etti. Müdahale etmekle kalmadı, bir basın mensubunu köşeye sıkıştırarak çekilen fotoğrafları tek tek sildirdi. Bu karenin Türkiye'ye her fırsatta basın özgürlüğü eleştirisi yapan Avrupa ülkelerinden biri olan Fransa'da çekilmesi, Batı'nın ikiyüzlü tavrını bir kez daha gözler önüne serdi.